Nihat Çelik, Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı. Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, günaydın. Hayırlı haftalar diliyorum. Ee, Kerim Bey, saygılar sunuyorum.
Sağ olunuz Nihat Bey.
İyi yayınlar olsun inşallah.
Sağ olun. Nihat Bey, e, Hazine Bakanımız diyor ki koyun eti güzeldir, sağlıklıdır. Yağı da eti de faydalıdır. Katılır mısınız?
Şimdi e, elbette ki katılırım. E, yani kırmızı etin tümü güzeldir. E, malumlarınız e, olmak üzere özellikle kırmızı et e, insanlarımızın günlük birlik e, tüketiminde protein açısından çok önemli bir e, yere sahiptir. Hem bireyler konusunda hem insanların bağışıklık güçlendirilmesi ve bunun yanında zihinsel gelişme, özellikle gelişme çağında olan çocuklarımızın kemik gelişmesi vesaire. E, haftada en az iki defa kırmızı et tüketilmesi lazım. Fakat görüyoruz ki maalesef insanlar artık alım gücü düşmesi nedeniyle bırak haftada iki gün, senede belki iki gün alamamaktadır. Bunun üzüntüsünü ben burada T V yüz aracılığıyla da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum Nihat Bey. Hakikaten de etin faydaları önemli. E, özellikle de çocuklar bu gıdaya ulaşmalı. Şimdi bir haberimiz gelecek ekranlarınıza. Ondan sonra ayrıntılarını size soracağım. Rekabet Kurulu yeniden devreye giriyor. Ee, bugün güzel bir başlık gördüm e, Karar Gazetesi'nde. Suçlu kasap. E, mesele oraya mı geliyor yine? Ama sanki Rekabet Kurulu besicileri de denetlemeye başlayacak gibi. İsterseniz bir e, haberimize bakalım. Ondan sonra e, ne olacak, nasıl düşecek, üretimi nasıl arttıracağız onları sorayım.
Memnuniyetle.
Kırmızı et fiyatları artıyor. Yılbaşından bu yana etiketlerde dikkat çeken bir yükseliş var. Kıyma ve kuşbaşı etin fiyatı iki yüz ila iki yüz elli lira arasında değişiyor. Peki et fiyatlarındaki artış usulsüz mü? Fiyatlar düşecek mi? Rekabet Kurumu harekete geçti. Etiketler mercek altına alındı. Başkan Birol Küle, kanuna aykırı artış yapanlara idari para cezası uygulanacağını söyledi. Rekabet kurallarına aykırı davranışlar doğrudan ya da dolaylı olarak kırmızı et fiyatlarının artmasına yol açabilmektedir. dört bin elli dört sayılı rekabetin korunması hakkında kanunun ihlali niteliğindeki bu davranışların tespiti halinde ilgili teşebbüsler hakkında teşebbüslerin cirolarının yüzde onuna varan idari para cezaları uygulanması söz konusu olabilecektir. Piyasadaki usulsüzlükler tespit edilecek. İşte o denetimlerin ardından da et fiyatlarında düşüş bekleniyor.
Nihat Bey, e, Rekabet Kurulu yeniden devrede, en az cironun yüzde onu para cezası deniyor. Bu çözüm mü?
Evet, ben Birol Pile Bey'in açıklamalarını da bir yakından takip ediyorum. Memnuniyetle karşılıyorum. E, fakat bu yeterli midir? Değildir. E, Sayın e, Kerem Bey, takdir ederseniz ben bu hususu özellikle T V yüz ekranlarında da e, ulusal basında defalarca e, gündeme getirdim. Yani üreticiyle tüketici fiyatların arasındaki fark anormal bir durum değildir. Dolayısıyla izah edilemeyecek boyutlara vardığını ve burada aracı lobisinin, tedarikçinin kazandığını, bin bin emekle yetiştirici, ahırda, ağılda, gecesi olmayan, gündüzü olmayan ve bir yılda yetiştirdiği bu eti e, en azından sattığı fiyatla raftaki fiyatın arasında yüzde yüz bir fark olduğunu defalarca söyledim ve özellikle devlet yetkilerini ve yetkilerini makam sahiplerini de göreve davet ettim. E, fakat felaket geliyordum diyordu. Ben bu felaketin geleceğini daha önceden de defalarca bunu açık bir dille ifade etmeye çalıştım. Fakat bunu kimseye anlatamadım. Dolayısıyla burada e, görülen şu var, e, yani siz burada devletten büyük müsünüz? Devletin yani elli gram cülmü olan biri bir görev aldığı zaman özellikle e, bizim elektrikler gitmişti birden gelince televizyon açınca özür dilerim, kısıyorum. Şimdi e, kendini devlet yerine koyup sen devletten büyük müsün? Devlete karşı mı geliyorsun? Doğruları söyleyeni doksan köyden koyarlar misali. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Fakat benim bildiklerim çok şey var. Bunun zamanı geldiği zaman böyle güzel bir programda e, sizin bugün saygıdeğer konuklarınız, e, sizin gibi usta gazeteciler, işte Nagihan Elçi Hanımefendi ve birçok basın mensubuyla oturup enine boyuna konuşmak isterim. Şimdi dünyada iki tane viraj vardır Kerem Bey. Biliyor musunuz? İki viraj var.
Evet.
Sağa viraj, sola viraj. Üçüncü viraj yoktur. Bazıları sorar, sizin mahallede kaç viraj var? Sizin eve giderken o caddede. Saymaya başlıyoruz. Hayır. Sadece mahallemizde değil. Dünyada iki tane viraj var. Biri sağa, biri sola. Dünyada bir tane doğru var. Doğruları kimse kendi çıkarlarına uyarlamaz. Dünyada üç tane deli var. Sayın Ustadım. Üç tane deli, biri mal delisi, diğeri makam delisi, zaten üçüncüsü de zırh delidir. Dolayısıyla Allah bizi bunlardan muhafaza etsin. Allah'ın ismini ağzına alarak işte Allah bizi kibirden, e, bencillikten korusun diyenler bir anda kendini kaybedip veriyor ve bizleri dinlemiyorlar. Biz sorunları dile getirirken bunlar sorunları dinlemekten kaçıyor. Bunların etrafını kapatan insanlar maalesef biri balonu şişiriyor, diğeri uçuruyor. Rüzgar vurduğu zaman da güzel havalanıyor. Ama bu balon şişirmekle bu hizmetlerin olmadığını, özellikle devlet yetkililerinin sektör temsilcileriyle oturup acil eylem planı yapması lazım. Üretimi artırması lazım. Üretim, üretim için sözde biz bunu yaptık, bunu şunu yaptık denilmemesi lazım. Bana sorması lazım. Başın mı ağrıyor, dişin mi ağrıyor? Sorunun çözümün adresi her zaman söylüyorum, bugün de söylüyorum. Ağla gitmektir, ahıra gitmektir, tarlaya gitmektir, meraya gitmektir, insanlara dokunmaktır. Dolayısıyla biz tarımı bu şekilde geliştirebiliriz. Biz fiyatları ceza yap- vermekle düşüremeyiz. Biz aradaki lobiyi bitiririz. Biz aradaki lobiyi bitirmek için bu özellikle biz bunu defalarca dile getirdiğimizde burada bir takım çıkarcı çevreler her zaman bende rahatsız olmuştur. Ama bugün e, Sayın e, özellikle <clears throat> e, Rekabet Kurulu Başkanımız Birol Bey'in yaptığı açıklama yüzde on ciroların yüzde onu şeklinde ceza kestireceğiz. Bu bir caydırıcılık değildir. Bu kendi kendimizi oyalamaktır. Benim günübirlik cirom nedir? Ben bir lira gösteririm, sen yirmi beş kuruş alırsın. Öğleden önce bana bu cezayı yazarsın. Öğleden sonra ben üzerine bir zam koyarım. Akşama kadar o verdiğin cezayı da kapatırım. Cezaların ağır olması lazım ve caydırıcı olması lazım. Hatta gerekirse o iş yerine kilit vurulması lazım. Burada da e, teşebbüslerden bahsediliyor. İşte efendim e, birlikler diyelim örneğin yetiştiriciler, kasaplar, e, şeyler, marketler vesaire. Bu işi kim yapıyor? Asıl onları da Rekabet Kurulu Başkanı Birol Bey'in kamuoyuyla paylaşması lazım. Ben defalarca söylüyorum, aracı ve tedarikçi. Bunu özellikle Birol Başkanı'nın açıklaması lazım. Bununla birlikte Sayın Rekabet Kurulu'nun ve Rekabet Kurulu Başkanlığı'nın, Ticaret Bakanlığımızın sadece etle ilgili bu işi yapması lazım. Ben Cuma günü bir markete gidiyorum. Bir kilo e, özellikle diyelim ki <clears throat> çilek on dokuz T L. Diğer markete bakıyorum, ondan daha çilek iyi. yirmi dokuz nokta elli kuruş. Bakınız aradaki farka bak. Bu bir örnek. Soğanda öyle. Bütün temel gıda maddelerinde öyle. Bir marketten diğer markette geçtiğiniz zaman yüzde otuz, yüzde kırklara varan fiyatlar fark edebiliyor.
Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey başından beri bunu hep konuşuyoruz.
Bakınız bunlar
İşte marketten markete fark ediyor. E, stokçu. Yani marketler bu cesareti nereden buluyor? Yani denetim diyorsunuz, tek başına denetim yetmez diyorsunuz. Yani Politikalarda da bir şey var, bir sıkıntı var. Yani sonuç itibariyle bir market, ben bir aldığımı aynı markete, aynı markete gidiyorum.
Evet, evet.
Ya düşünsenize, Türkiye'nin en büyük parası iki yüz T L. iki yüz T L ile bir kilo kıyma alınmıyor.
Evet, maalesef, maalesef e, bırak iki yüz T L, artık üç yüz T L de alamayacağız. Şimdi sonuç itibariyle, sonuç itibariyle böyle bir tabloya gelmemiz için bizim kalıcı önlem ve tedbirlere ihtiyacımız vardır. Nedir? Bugün özellikle <clears throat> Rekabet Kurulu Başkanı bizim özellikle yetiştiricilerin kullandığı yem, ham madde, ilaç vesaire yem fabrikalarını lütfen bunları da denetlesinler. Lütfen bütün piyasaları denetlesinler. Sadece biriyle olmuyor, tek taraflı olmuyor. Ve bakanlık olarak, devlet olarak, hükümet olarak düşündüğümüzde biz de o çarkın bir halkası, küçük bir halkası olmamız hasebiyle biz de iki yüz seksen bin yetiştiricimiz adına diyoruz ki yeni projelere, yeni hamlelere, e, yeniliklere açılmamız lazım ve özellikle yetiştirici, yetiştiricinin refahını e, ve kalıcı çözümleri üreterek üretimi arttırmadan hiçbir şey yapamayız. Tarımın tüm
Ve bu ve acil eylem planı diyorsunuz. Yani ne olursa olsun acil eylem planı yapılmalı, yoksa yani üç yüz liraya da alamazsınız diyorsunuz kıymayı.
kesin. E hep bunu söylüyorum dedim ya, bunu bir önceki konuşmamda dedim ya, gün gelecek üç yüze de alamayacağız. Başka bir zaman gelecek üretmesek parayla bile et bulamayacağız. Bu bütün üretim kalemler devledir. Onun için hep söylüyorum Kerem Bey, yani tarım dünyanın en büyük, en güçlü silahıdır. Siyaset üstü görülmelidir. Biz bu sorunları doğru bir reçeteyle insanların önüne, idarecilerin önüne koyduğumuz zaman bunun altında art niyet aranmamalıdır. Dolayısıyla kimse bu işin üzerinde siyaset yapmamalıdır. Bizim üretmekten başka şansımız yoktur. Üreticimize dokunmalıyız. Yeni projeler etmeliyiz. Yeni desteklemeler verilmeliyiz. Şimdi Sayın Nebati diyor, e, işte et kırmızı koyun eti tüketelim. Daha önce başka bir şey söylemişti. Öncesinde şimdi düzeltme yapıyor. Kendisine teşekkür ederim. Ben daha önceki yaptığı açıklamada ben direkt kendisine mesaj yazdım. Dedim ki Sayın Bakanım, bu açıklamanız bizi üzmüştür. Bu doğru bir şey değildir. Neyse bana dönüş yaptılar, görüştük. Sonra Mahmut Bey aradı, Mahmut Gürcan Bey, bakan yardımcısı. Bakan Bey onu demek istemedi, yanlış anlaşılma var. Ben de dedim ki iyi niyetinize eminim. Bakan Bey iyi niyetli. Gerçekten de kırmızı ette içinde en güzel proteine sahip olan, bağışıklığı güçlendiren küçük baş etidir. Ama küçük baş etine ucuz dediği için orada bir çelişki oldu. Küçük baş her zaman için mevcut kuzu eti dana etinden biraz daha yüksektir. Ama bu anlamda bizim e, yapacağımız iş ve işlevlerde anacımızın, anaç hayvanımızın yurt dışına çıkmasını engelleyeceğiz. Bunlar da çok önemli.
Onun için çok şey biliyoruz. Yeri ve zamanı geldiği zaman oturup konuşacağız. Asıl kanayan yarayı pansuman tedbirlerle değil, kökünden kazarak o yarayı temizleyeceğiz. Artık kimin kellesini alırsa alsınlar, biz de her türlü fedakarlığa hazır olduğumuzu burada beyan ediyoruz.
Nihat Çelik, her zaman çok samimiyetle uyarılarda bulunuyorsunuz. Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Nihat Bey, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Sağ ol değerli üstadım. Ben de bu vesileyle bugün Kadir Gecesi biliyorsunuz. Kadir, Kadir bilmektir, kıymet bilmektir. O Kadir'inin önemine önem katan ve burada bir Allah'ın da bir ismi Kadir'dir. Ben Kadir Gecenizi tebrik ediyorum.
Bütün İslam alemini.
Şimdiden bütün izleyicilerin Ramazan Bayramı'nı kutluyor ve bununla birlikte özellikle T V yüz ailesine siz saygıdeğer usta gazeteci Kerem Kıçı'ya da ben saygı hürmetlerimi sunuyorum. Mutlu bayramlar diliyorum.
Çok te- çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar olsun.
Bizden de iyi bayramlar. Bütün İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun.
Allah'a emanet olun.
Ee, siyaset konuşacağız.
Allah